Parka çek abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Çek abi. Getir abi. Getir abi. Parka çek abi. Parka abi. Cezalısınız abi. Cezalısınız. Cezalısınız. Şöyle yanaş.
Ya
Cezalısınız abi. Ehliyet var mı?
yok. Yok.
Nasıl yok?
Yok yok.
Ehliyet yok.
Yok.
E niye sürüyorsun abi?
E o bisiklet o.
Bisiklet olsun, <laughs> ehliyet.
Var ehliyet.
Göster.
Yok ehliyet ama yirmi bir bin dokuz yüz otuz beş numarası söyleyeyim. Araştır o zaman.
Neyi?
yirmi bir bin dokuz yüz otuz beş.
Ehliyetin numarası mı?
Evet.
Abi ben ondan anlamam.
<laughs> Ya,
E, üzerine çıkar ehliyeti.
He? Sende var mı abi?
Ben yok, ben kullanma bilmiyorum ki ben.
ya gözü.
E kullanmadın mı? Demin üstündeydin abi.
Hayır. Yok be, burada yerde şey bana ben tamam da şey, benim acele işim var da ben.
Abi bir dakika, seninki hem de bir de seninki çift cezalısın sen. Seninki vitesli bir de. E, e, ne? Abi acele iş falan yok, ceza.
Dur dur yok yok evde Ceylan gidiyor, hastam var.
He tamam.
Şeyde Ceylan'dan ondan yani.
Sana müsaade. Kaçıncı vites gideceksin şimdi?
Bırakayım, al senin olsun ya.
Yok yok, kaçıncı vites gideceksin?
Al ya al al.
He?
Muhtar gel buraya muhtar.
Hadi bir git bakalım nasıl gidiyorsun bir görelim hadi.
Şuradan döneceğim evde şey, şeyi çalıştırıyorum.
Ama buradan bir git oradan dön hadi bakalım bismillah.
Ya niye bunu, niye?
Jeneratörü evde hastam var.
Tamam abi bir şey demedim.
Makineye bağlı da. Ha, şöyle.
Bir sür bakayım abi. Bir sür bakayım nasıl gidiyor. Vitesli değerli dostlar. Haydi bakalım. İki kişiyi çeker mi bu bisiklet?
Ufak bir çocuk olursa çeker.
Ben?
Çekmez.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yok.
Allah Allah. Hacı abi kaç model bu ya?
O, bu, bu kırk senelik bisiklet o ya.
Vallahi ben binebilir miyim buna?
Binersin.
Ciddi mi söylüyorsun? Şu tarafa mı gidecektin sen?
Yok be, ben muhtarı göreceğim.
Aha.
Onu, onu, onun yanına giderdim ben ya.
Nihayet bitti. Muhtarın yanına mı gidiyordun?
He.
Eyvallah. Kaç yıldır bisiklet sürüyorsun abi?
Ne bileyim ben, altmış sene vardır.
altmış senedir bisiklet sürüyorsun.
Belki daha fazla.
Yaş kaç?
yetmiş beş, yetmiş altı.
on beş yaşında, on altı yaşından mı başladı?
E, o, e, öyle ben bir evin bir çocuğuyum ya. Babam her şeyi alıverirdi bana.
Baban her şeyi alırdı, bir evin bir çocuğuydun he.
Ee, e, yokluk çekmedim hiç.
Belli belli. Bu köşkün de sahibi sen miydin?
E, arkada yok. Be, arka taraftaki evin sahibi onlar.
Kim bu köşkün sahibi? Öyle mi?
Akraba benim onlar.
Eyvallah abi. kırk yıldır biniyorsun bu bisiklete.
Ee, yok. Onlar kaç tane be?
Bu kaç yıllık?
Bu otuz senelik vardır burada.
otuz senedir bu bisiklete mi biniyorsun abi?
He.
Ciddi mi diyorsun ya? Bakımını nasıl yapıyorsun abi?
Tamir var, bisikletçi var burada.
Eyvallah abi. Abi bir sür bir görelim mi abi? Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Zaten zor yürüyorum ya.
Ya, haydi bakalım bismillah. otuz yıldır bu bisiklete biniyor değerli dostlar. elli yıllık da bisiklet sürücüsü. Haydi bakalım abi.
Abi bir tur attın geldin, nasıl olacak bu iş ya?
He?
Bir tur attın geldin diyorum ya.
Ya benim işim var. Misir yerlerini hazırladım. Çocuğa telef telefon ettireceğim.
Dünyanın işi bitmez.
Şaban'ın Mustafa'ya telefon etsene, nerede?
Dünyanın...
Yeri hazırladım ben, onu ekeceğiz.
Bak dünyanın işi bitmez.
Dokuz günlük ömre on gün çalışmak var. Öyle söylerler eski ihtiyarlar.
Ne derler abi? E, ne derler?
Dokuz günlük ömre on gün çalışmak lazım derler.
Sonra?
E çalışacaksın işte.
Sonra.
Sonra öbür taraf.
Ya.
<laughs>
Öbür tarafa çalışıyor muyuz?
Oo, çalışmam mı ya?
Ciddi mi diyorsun?
Tabii tabii. Oo, her şey hazırım ben.
İyi. Öyle mi abi?
Oo, her şey hazır, her şey.
Eyvallah abi. Her şeye hazırsın. Burası bisiklet parkı mı hacı abi?
Aşağı yukarı.
Bırakan gidiyor.
Bırakan gidiyor.
Bisikletin başına hiçbir şey gelmez diyorsun.
Hayır, hiç kitlemem ben.
Sen de mi buraya bırakıyorsun?
Kendim hemen.
Eyvallah abi. Değerli dostlar, Çatalköprü'de burada çok ciddi manada bisiklet binicisi var. Bisikletleri de değerli dostlar böyle tam böyle köyün meydanının olduğu yere böyle bırakıyorlar. Gidiyorlar. Kimse kimsenin bisikletine yan gözle bakmıyor değil mi abi?
Hayır hayır.
Eyvallah. Bak orada da bisikletler duruyor.
Bak her taraf.
Bisiklet peki genç tutuyor mu adamı?
Efendim?
Genç tutuyor mu genç?
Tutar. E, ya, hareket ediyorsun.
Değil mi?
Tabii.
Eyvallah abi. Görüşürüz hacı abi.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hadi. Ya bırak elimi ya.
Öptük hadi. Evet değerli izleyicilerimiz, Sakarya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Erenler'deki yolculuğumuz devam ediyor. Kıymetli muhtarımız Saadettin Duman abi bize mihmandarlık yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. O kadar fazla gezdik ki işin açıkçası karnımız da biraz acıktı. Tabii ki Ümmüye Duman anneciğim de hazırlık yapmış. Dediler ki karınca kararınca bir lokma ekmeğimizi ye, yoksa hatırımız kalır dediler. Ben de kırmadım kendilerini. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek, böcek, kelebek, güzel bir ortam var. Şimdi efendim abla öncelikle çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Afiyet olsun.
Nasıl muhtar beyler aranız?
Çok şükür elhamdülillah.
Kaç yıllık evliyiz?
kırk, kırk beş, evet.
kırk kırk beş. Aşık olarak mı evlendik, görücü usulü mü evlendik, yoksa biriniz aşık oldu, sonradan öbürü mü sevdi? Nasıl oldu?
Vallahi görücü usulü sayılır.
Görücü usulü sayılır dediler kendileri. Siz ne diyorsunuz Sayın Muhtarım Saadettin abi?
O ne diyorsa doğru söyler.
O ne diyorsa doğru söyler değerli dostlar. Bölgemiz çok ciddi manada özellikle pancar ve kabak üretiminde Türkiye'de tek. Bunun yanında ıspanağı var, bunun yanında kıvırcığı var, bunun yanında soğanı var, rokası var, teresi var. Yok yok, yeşil bir ilçemiz ve köyümüzdeyiz. Efendim ne yaptın anne bize, ne yedireceksin? Mercimek çorbası mı?
Evet.
Pazara gidenlerin elinden eksik olmaz torbası. Annemizin elinden yiyeceğiz gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Taze süzülmüş mercimek çorbası. Olmazsa olmazımız şurada görüyorsunuz değerli dostlarımız. Gel Murat detay alayım demiştin. Al sana detay. Buharı dumanı üstünde nohutlu Pilav efendim, Çorum Osmancık pilavı diyoruz. Şöyle bir gördük. Kapatıyoruz. Ve anne şunu da istiyorsan sen şöyle bir açıver bakalım.
Olmazsa olmazı dolmamız.
Evet. Bakar mısınız şu dolmanın güzelliğine değerli dostlarımız? Allah nazarlardan saklasın. Hafif de biraz kırmızı pul biber mi yaptın?
Evet, salçalı, salçalı biber salçası.
Salçalı. Biber mi domates mi? Asmalar da buranın.
Evet.
Doğru mu? Evet efendim diyoruz ve olmazsa olmazımız bölgede geleneksel ve yöresel olarak turşumuz. Bir tarafta salatalık kornişon, diğer tarafta da lahana turşumuz efendim.
Lahana turşumuz.
Efendim, mutlu evliliğin sırrı nedir anneciğim?
Etleri getirmemiş.
Evet.
Etleri mi?
Tatlıyı da getirmedim.
Tamam, onları da getiririz şimdi. Mutlu evliliğin sırrı nedir?
Vallahi.
Muhabbet erbabı olmak mı?
Evet, sağlıklı, sıhhatli, e, mesut, e, anlayışlı.
Anlayışlı.
Ama çok kıymetli bir eşim var.
Evet.
Çok güler yüzlü.
Sağ olsun, sağ olsun Allah onu bana nasip etmiş, beni de ona nasip etmiş yani.
Eyvallah. Allah sizi nazardan saklasın değerli dostlar.
<laughs> Yani. Evet.
Az sonra tatlıları da ekrana getireceğiz.
Evet.
Ben şimdi Saadettin abi ilk e, daha önce çekime geldiğimde tesadüf tanıdım. Abi dedim, çok güzel bir yüzüm var dedim. İnşallah yüzün kadar gönlün de özün de sözün de güzeldir dedim. Sonra şahitlik olduk. Şimdi geldik buraya. Abi genel olarak yani mutlu olmak için insanın ne yapması lazım? Sen çünkü mutlu bir insansın. Görüyorum, huzurlu bir insansın.
Şimdi herkes birbirine saygılı olması lazım. Saygılı, sevgi, saygı. Saygı olmadan sevgi olmaz.
Evet.
Saygı şart. E, bizim de mutluluğumuz işte Allah razı olsun. Yani Ümmü Hanım'dan da memnunum. E, seksen yılından beri beraberliğimiz var. kırk beş yıldan beri beraber yaşıyoruz. İnşallah bu Cenab-ı Allah ömür verirse inşallah beraber yine
Eyvallah.
ölesiye kadar beraberiz.
Tabii insanlar birbirlerine karşı sevgileriyle, muhabbetleriyle, aşklarıyla, acılarıyla, tatlılarıyla mutlu olurlar. Bir de değerli dostlarımız, eğer helalinden geliyorsa sofra, tabağın, tabii ki eksik olmaz böyle gördüğün gibi çardağından su kabağın ve tabii ki eksik olmaz hiçbir zaman gönderden inmeyecek ay yıldızlı bayrağın diyoruz efendim. Şimdi biraz karnımızı doyuracağız, sonra tatlıları da ekranlara getireceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, Sakarya Erenler Büyük Esence'de Ümmiye annemin bizlere ikram ettiği o muhteşem lezzetleri efendim.
Evet değerli izleyicilerimiz, muhtarımızın çok kıymetli eşi dedi ki yemeği yediniz, o yemeğin üstüne bu tatlıyı yemeden olmaz dedi. Ben de ömrümde ilk defa böyle tatlı görüyorum. Şimdi Sakarya denince, Erenler denince efendim, Büyükesence denince tabii ki kabak bir numaralı ekimi, biçimi ve ekonomiye katkı sağlanan ürünümüz ama kabağın da tatlısını böyle ilk defa gördüm anne. Bir anlatır mısın nedir?
Evet. Ya yufkayı açıyoruz. Aynı bildiğin yufkayı ama baklava hamuru gibi yoğuruyoruz. Yumurta, e, biraz tuz, biraz e, un, işte şey, şey e, sütle yoğuruyoruz. Açıyorsun onu. Açtıktan sonra ikiye bölüyorsun ortadan. Kabağını serpiyorsun. Kabağın üzerine şeker serpiyorsun. Aynı çekme börek gibi yuvarlıyorsun. Sonra
Ama bu hamuru tabii ince ince açıyorsun.
tabii ince ince, çok ince. Çok ince.
Bu buranın Büyükesence'nin gururu mudur diyorsun?
Baklava hamuru gibi. Ya şimdi bunu gençler bilmez. Hani bizim gibiler, bizden yaşlıları biz kayınvalidemizden öğrendik. Ama gençler bilmez bunu. Yapamaz yani.
E, peki meşhur mudur normalinde?
Yapmazlar, zor gelir. Tabii ki mesela yaşlı kayınvalidemin zamanında çok meşhur yağlı yuka, bu kabak tatlısı. Onlar çok meşhur bir yemeklerdi yani.
Ama sen de yapıyorsun.
Yapıyorum.
Unutmadın bu geleneği göreneği.
E, benim beyim istiyor. Annesinin yemeklerini.
İddialı mısın?
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Evet, annemin yemeklerinden yap diye istiyor.
Öyle mi? Annesinin tatlısı mıydı bu?
<laughs> Evet, evet.
Kabak, kabak kıvırması derler buna.
Eyvallah. Ha? Ne derler?
Kabak kıvırma tatlısı.
Kabak kavurma mı?
Kıvı- kıvırma, kıvırma.
Kabak kıvırma.
Kıvırma.
Kabak kıvırması.
Evet.
Eyvallah, annem yapardı.
Annem rahmetli çok yapardı.
Gel şöyle muhtarım Saadettin abi gel şöyle. Peki abi annen mi bu tatlıyı yapıyor yoksa kıymetli eşin mi?
İkisi de iyi yapıyor ya.
E?
İkisi de iyi yapıyor.
E, gelin kaynana toprağından olurmuş.
Böyle bak. He?
Gelin kaynana toprağından olurmuş. O bize öğretti.
Yani? E.
Şimdi Allah için tabii tabii Allah için o kızım ben bunu böyle Kadriye.
Ha sen annesinden mi öğrendin? Vay. Adı neydi? Kadriye. E, peki kayınbabanın adı neydi?
Evet. Ee, Bahattin.
Evet. Değerli dostlarımız, kıymetli muhtar.
Zaten kayınvalidem yapar ki bir şeyi ben bunu böyle yapıyorum.
Sizin anne baba sağ mı?
Babam vefat etti, annem sağ.
İsmi ne?
Fikriye.
Fikriye anneye Allah uzun ömür versin.
Evet.
Kadriye anneye, Bahattin abiye de Rabbim gani gani rahmet eylesin. E bak çok kıymetli bir evladınız, çok kıymetli bir geliniz var. Sizi unutmamışlar. Sizi zikrettiler. İyi ki annemiz de bunu miras olarak gelinine öğretmiş diyoruz. Değerli dostlar, yolunuzu Sakarya'ya, Erenler'e, Büyükesence köyüne düşürürseniz ne yapacaksınız? Meşhur kabak kıvırması tatlısı var mı diye soracaksınız. Ancak maalesef bulamayacaksınız. Çünkü bunu sadece annem yapıyor ve kıymetli muhtarımın kıymetli eşi yapıyor değerli dostlar diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Sakarya Erenler Büyükesence baş döndüren kabak kıvırma tatlısı değerli dostlarımız. Başınızı döndürür, başınızı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.